Eskişehir Büyükşehir Belediyesi kentin en yoğun noktalarından biri olan Ulus ve çevresinde başlattığı trafik düzenlemelerinin birinci etabını tamamladı. Tamamlanan çalışmalar kapsamında daha önce çıkmaz sokak olan Cidde Sokak trafiğe açıldı. Cidde Sokağın trafiğe açılması trafikteki sürücüleri rahatlatırken işlerinin açılmasını, artmasını bekleyen bölge esnafı da bu düzenlemeden hayli memnun kaldı. Bölgeye giderek incelemelerde bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce o esnada caddede kasksız bisiklet kullanan çocukları görünce Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yanı sıra anne yüreği el vermedi tabii. Çocukların telefon numarasını alan Başkan Ünlüce onlara birer kask hediye edeceğini söyledi.
Şöyle yapalım mı? Arkadaşlar bir telefon numaranızı alsınlar. Ben size iki tane kask hediye edeyim.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi kent merkezinin en yoğun noktalarından biri olan Espark AVM ve çevresindeki trafik yoğunluğunu azaltmak amacıyla başlattığı trafik düzenleme çalışmalarının ilk etabını tamamladı. Tamamlanan çalışma kapsamında daha önce çıkmaz sokak olan Cidde Sokağın İsmet İnönü 1 Bulvarı'na tek yönlü bağlantısı trafiğe açıldı. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Genel Sekreter Yardımcısı Niyazi Solak'la birlikte açılan yolda incelemelerde bulundu. Yeni bağlantı yolu bölge esnafı ve sürücüler tarafından büyük bir memnuniyetle karşılandı. Araçlarıyla bölgeden geçen vatandaşlar bu düzenlemenin ciddi bir rahatlama yaratacağını ifade etti.
Daha iyi olur çünkü çok fazla dolanıp gelmemiz gerekiyordu. Direkt bağlantı çok daha güzel olabilir oraya.
Bir sürücü önceden dolaşarak gelmesi gerekirken artık direkt bağlantının sağlanmasının çok iyi olduğunu söyledi. Başka bir vatandaşsa yeni yol sayesinde 10 arabadan 4-5'inin bu güzergahı kullanacağını ve trafiğin %50 azalacağını belirtti.
Alternatif olarak buradan açıldığı zaman bana göre ciddi bir rahatlatma olacaktır, yani sağlayacaktır ulaşımı.
Çok güzel olmuş, çok gerekliydi. Espark'tan çıkınca özellikle çok dolaşıyorduk ve trafik çok sıkışıyordu. Çok güzel bir uygulama olmuş. Çok teşekkür ederiz emeği geçenlere. Ayşe Başkan'a özellikle çok teşekkür ederiz.
Cidde Sokak üzerindeki bir işletme sahibi de sokağın açılmasıyla birlikte işlerinin artacağını düşündüğünü belirtti.
Cidde Sokak üzerinde bir işletmemiz var. Önceden burası çıkmaz sokak olduğu için insanlar çok fazla uğramıyorlardı ya da geçmiyorlardı. Sokağın açılmasıyla birlikte işlerimizin de artacağını düşünüyoruz. Vatandaş için de iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü burayı birbirine bağlayan bir yol olacak.